Evet sevgili dostlar, Sarıkadı Köyü'ndeyiz. Sarıkadı Köyü'nde e, Karaaslan ailesinin evini ziyaret edelim dedik. E, köyümüzde Şadiye teyzemiz rahatsızlandı. E, bir rahatsızlık geçirdi kendisi. E, Mehmet amca da eşiyle birlikte e, bu evde e, hayat sürüyorlar. Mehmet amca e, birazcık küçükbaş hayvanı var. Onları e, merada otlatarak e, geçimini sürdürüyor. Evet, Şadiye teyzenin yanına doğru yaklaşıyoruz. Şadiye teyze geçmiş olsun.
Sağ
Ne oldu sana? Hayırdır?
Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bacağım, bacağım. Seni biliyorum, sen nasılsın? Seni de tanıyorum. Yalnız bacağımın olduğunu bilemiyorum yavrum.
Bacaklarından rahatsızlık mı var?
Bacağım şey gidemiyorum.
Kalkamıyor musun?
Bir elimden tutmayınca kalkamıyorum.
Şiş mi var bacaklarda?
Evet şişme yavrum.
Başka ne var?
Başka bir şey yok. Başımdan ameliyat ettiler.
Beyin kanaması geçirmişsin, doğru mu?
Doğru yavrum.
Ondan sonra mı oldu bu?
Evet yavrum. Üç de de doğdu yavrum.
Tekrar doktora gidecek misin?
Gideceğim ama çok korkuyorum.
Niye?
Ayağımdan, bacağımdan korkuyorum. Sınava kontrole gideceğim Osman'ım.
Hiç kalkamıyor musun ayağa?
Bir de elimden tutkunuzla kalkıyorum, kalkamıyorum.
Sağlığına kavuşmak istiyorsun bir an önce, değil mi?
Ah ne baht oldu, ah ne baht oldu. Kim kavuşacak sağlığıma? Yanımda benim dedem var. Besmele saldı bana, besmele saldı oğlum. Bana besmele saldı. Zafer'im beni götürür inşallah.
Yaş kaç Şadiye teyze?
elli dört doğumluyum, bin dokuz yüz elli dört.
Evet.
altmış iki yaş. altmış üç yaş.
Mehmet amca, nasılsın?
Buyur. İyiyim abi.
Senin yaş kaç?
Ee, kırk yedi doğumluyum mesela işte.
Sen neler yapıyorsun köyde?
Ben ha burada iki üç kişi var, bunlara bakıyorum.
Onları güdüyorsun.
Ya bunlar burada.
Hava şu an kötü, çok soğuk.
Çok soğuk.
Köyde kar var.
Evet doğru.
Nasıl geçti bugünün?
Vallahi çok soğuk. Çok soğuk. Soğuk.
Çok mu soğuktu?
Ya çok soğuk.
Yükseklere mi çıkarıyorsun?
Hayır. Öp yere götürüyor ama soğuktu bugün.
Şadiye teyzem çok rahatsız, doğru mu?
Doğru doğru. Çok rahatsız.
Peki o e, meraya çıkardığınız küçükbaş hayvanlarınızdan başka geliriniz var mı?
Yok. Bir inek, iki inek var. İki düve var. Başka yok.
Kendinde bir tek kendinden bir adam var. Yarın başka bir şey yok.